Şu formaların haline bak. Amma eskidi. En son ne zaman değiştik hatırlıyor musun?
Oğlum boş ver formaları. Duşlardan su akmıyor. Bakım yapılması lazım, bakım.
Bak şimdi ne yapacağım bak. Sahi ya Müslüm. Sizin şu altınlardan azıcık kulübe bağış yapsanız da biz de üzerimizdeki bir değişsek be.
Saçma sapan konuşma lan. Altın altın yok bizde.
Vallahi babam ben yapmadım demiyor. E baban demeyi de sana ne oluyor be Müslüm? Yoksa altınlara tek başına mı çökeceksin?
Ne diyorsun lan sen? Konuşmayacaksınız lan! Oğlum konuşmayacaksınız lan benim babamın hakkında! Bırak lan! Konuşmayacaksınız oğlum babamın! Bırak lan!
Çamaşır atacağım, kirli bir şeyiniz varsa.
Yok bizim. Teşekkür ederiz.
Sen sabah kahvaltıya da gelmedin, hasta mısın?
Yani yok. Yani değilim.
Bak gelin hanım, bir çatı altında yaşamak fırtınalara karşı da birlik olmayı gerektirir. Anlıyorum, kafan karışık. Ama Müslüm'e gönül verdiğinde bildiğin gerçek şimdikinden farklı değildi ki.
Alo.
Alo. Ne haber Nefiseciğim?
Emel yenge? İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyi, iyiyim ben de. Ne yapıyorsun bugün, kahve içelim mi? Ay ama sen de çık birazcık evden, kafan dağılsın kızım. Tamam. İyi, atıyorum sana konumu.
Tamam. Tamam tabii.
Hadi öptüm canım, bay bay.
Doldurmuş poşetleri. En pahalı elbiselerden almış. Biz yanına bile yaklaşamadık. Tabii insanın kocası Bedirhan'ın kardeşi olunca gelsin paralar. Bozdur bozdur altınları harcarlar artık.
Çok pardon. Az önce tam olarak ne dediniz siz? Ha? Ne altını ne bozdurması? Ben kocamın parasını harcıyorum burada. Harcarken size mi soracağım? Kuruşu kuruşuna helal para kazanıyor benim kocam. Ağzını topla.
Tabii helal para denince sizden sorulur zaten.
Şş bana bak. Ya sen susmayacak mısın? Parçalarım seni bak ha. İndir elini. Sen beni... Bir saniye. Benim kocama da, kocamın ailesine de laf söyleyemezsin sen. Duydun mu beni? Bedir abi benim bu hayatta gördüğüm en dürüst insandır. Bu ne ya böyle? Bu ne yani, siz bu kadar rahat nasıl insanların namusuna, şerefine dil uzatabiliyorsunuz? Benim kocam fıstık tüccarı, tamam mı? Onun kazandığı parayı siz ikiniz rüyanızda bile göremezsiniz. Ezikler. Almıyorum bunları da.